Herkese merhaba, ben Caelia. Don't Starve'ın 4. değil 5. bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Videoları çok iyi takip eden biri şu an burada kalmadığımızı hatırlayabilir. Neden buradayım diye sorarsanız, diğer videoyu çekerken bilgisayarımda yerim doldu. Ondan öncesini çekmemiş maalesef. Ondan önce ben arılardan kaçıyordum. 6 tane kraliçe arı galiba. Onlardan kaçarken buraya kadar geldim. O anda zaten bilgisayar alttan yazı çıktı ve doldu dedi. O yüzden oraları göremediniz. Evet, bunlar da büyümüş. Demin az önce bunlar büyüdü böyle aynı anda. Güzel oldu. Bunlar da büyüyecek inşallah. Şimdi şunları koyalım. Bunlar yanımızda bulunsun. Balta, kürek, pickaxe. Yemeklerimiz yanımızda. Hep E'ye basıyorum ama Minecraft'tan alışkanlık. Bu bölümde biraz göçebe bir hayat yaşayacağım. Yine E'ye bastım. Keşif yapacağım. O yüzden buraya pek gelmeyeceğim. Yolda da yemek buluruz diye umuyorum. Taşım var. Eğer aletlerim biterse onları da yaparım. İnşallah sorun olmayacak diye düşünüyorum. Sakallarımız bayağı uzadı ya. Canımı da doldurdum ballarla. Ballarla iyi doluyor gerçekten. Evet. Keşfe çıkarken iyi oldu bu. Bayağı doldurdum. Kelebek. Onları da yakalayacağız ileride. Karanlık yerlere doğru ilerleyelim. Tavşanı keselim bulmuşken. Ah! Nasıl ölmedi ya? Neyse. Burada benim bayağı tuzağım vardı ya. Bakayım harbi la. Dur bir onları alayım. Çantamda da bayağı yer kaplayacak ama olsun. Neredeydi? Şurada, evet. Tavşanlarımız tuzağa düşmüş. Burası güzel bir tavşan farm yeri olacak.
Koyalım ve öldür. Tabi bunu gören tavşanlar kaçıyor. <laughs> Başka var mı? Şurada var. O gelmemiş. Tamamdır. Şunu da koyalım. Vıçık. Çok katilim ya. Evet. Yemeğimiz bayağı var. Havuç 12 tane. Böğürtlen yolda bulacağız diye umuyorum zaten. Bufalo boku falan bulmamız lazım. Öyle yani. Oo, arı. Hemen dalalım. Ah işte bunlar kraliçe arı gibi, ben öyle diyorum yani, olmayabilir de. Çok pis geliyorlar. Hemen kaç. Allah'tan erken bırakıyorlar peşimi. 2 tane kovan var burada. Güzel ballar düşüyor içinden. Canımız iyi doluyor. Evet. Mine'larda tabi gerekli. Altın çıktı. Arı kovanını şey yapamam herhalde. Şurası karanlık, bir şey var mı? Şurada bir havuç var. Benim sopam nereye gitti? Burada. Karanlık kalmış şurası. Tamamdır. Gece oluyor. Ateş yakman lazım diyor. Biraz daha geçsin, öyle yaparım. Ya da hemen kurayım. <laughs> Tırstım. Torç yapıp da yürüyebilirim ama elinde torç varken saldıramıyoruz. Hani elimize bir tane alet alabiliyoruz. O yüzden geceleri durmak zorundayım. Tamamdır. Elimizdeki yemekleri pişirelim bir de. Aa, ışığı görünce ışığa gelemiyor. Güzel. Korktu.
Ah, kaçırdım ya. Ya et çıkıyor bende. Oh! Etine sokayım seni. Hah şöyle. Ne güzel. Ağ ver bana. Acayip yemeğim oldu ve çok mutluyum bundan dolayı. Şu kozalakları dikelim. Yer kaplamasın. Evet. Gel. Ha, kendi etini yiyor. Kendi etlerini yiyor. Yesin bana ne. Evet. Şurada bir kap çorbam var. Yine et. Bol bol geliyorlar. Et. Ateş. Tamamdır. Ya şunlar çantaya niye gitmiyor anlamıyorum ya. Evet. Bak ya. Neyse. Aa, trap gelmiş bir tane daha. Ağlarla ne yapıyoruz? Bir bakalım. Bugnet. Bug'ın ne olduğunu öğrendim. Şeymiş. Bunu artık eve gidince. Aa, fishing rod. Çok güzel. Bird trap'e çok az kalmış. Bu yapılır biraz. Aa, uyumalık. Çok güzel. Eve gidince güzel şeyler yapacağız. Ama şu anlık göçebeyim. <laughs> Hadi gündüz. Ol artık, tamamdır. Biraz hızlı davranalım bu sefer. Günümüz boşa gitmesin. 10 gün oldu be. Vay, güzel. İnşallah nice günlere. <laughs> Daha yaşarız umarım.
40 tane olmuş. Bence bu kadar yeter. Tavşan. Çok güzel yakaladım seni. Evet. Şurada beri var ama fakat geri gidemeyeceğim. Önüme gelirse alacağım. Havucum bayağı oldu. Mezarlık bulmayı umuyorum. Değerli şeyler çıkıyor diye duydum. İnşallah rastlarım. Bataklık bölgelerde oluyor galiba. Bataklıkta bir de yer altından bir şey çıkıyormuş, böyle öldürüyormuş seni falan. Çok garip yani. Bataklıklarda olabilir yani, doğal şeyler bunlar. Duyuyoruz filmlerde. <laughs> Kuşlar yeniyor herhalde. Kuş trap yaptığımıza göre. Onu da yapacağız. Şunu öldürelim. Aa, tıklamamışım. Oyun 2 boyutlu, yanları 3 boyutlu. <laughs> Adalar. Şuna bak. Hadi. Bir geçiş falan yok mu hiç? Adamız bu kadar mı? Değildir herhalde. Eve geldik vallahi. Nereden gideceğiz biz? Tam açmadığım yer burası var herhalde. Neyse, eve geldiysek madem. Şu şeylerimizi de bırakalım. Çok eşya oldu. Onları bir bırakalım. Altın. Arı tüyü. <laughs> Dikeni yani. Bayağı bir flint oldu.
Trap. Rocks'ları da bırakalım. Tamam. Yol aldım. Yol alalım. Gulu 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 tavuk var galiba burada. O kocaman bir tane. <laughs> Onu duydum.